Herkese yeni bir günden merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Bugün böyle ev modundayım. Hiçbir yere çıkmayacağım. Bugün bütün gün evdeyim. Yani Allah'tan bir şey olmazsa inşallah. Bütün gün evdeyim. O yüzden kendime biraz sağlıklı bir şeyler hazırlayıp sağlıklı bir şeyler yiyeceğim bugün. Bugün ve yani önümüzdeki günlerde yani biraz böyle uzun bir süre sağlıklı beslenmek istiyorum. Çünkü çok kaçırdım hamur işi, ekmek, bunları çok yedim. Bunları biraz ara vermem gerekiyor, yememem gerekiyor. Baksanıza kız, bazlama gibi suratım oldu. Azıcık şiş, şiştim yani şişlerimin inmesi lazım. O yüzden şimdi iki malzemeyle sağlıklı bir ekmek yapacağız sizinle. Hadi yapalım. Ekmeğimizin malzemesi iki yumurta, tahin. Tahinim bu kadar kalmış. Burada bir çay bardağı anca vardır. Eğer bir su bardağı tahinim olmuş olsaydı kızlar dört yumurta kıracaktım. O yüzden şimdi iki tane yumurtayla yapacağım. Bana da yeter. Tahinin hepsini de dökelim. Bu tahini ben tek başıma bitiriyorum kızlar. Böyle üç tane daha bitirmişim. Normalde ben içtiğim ilaçlardan dolayı mide koruyucu içiyordum ama bu tayinle başlayalı mide koruyucuyu bıraktım. Gerçekten midesinde rahatsızlığı olanlar denesinler. Yani benim gibi muzla yemesinler de mesela böyle bir yemek kaşığı yesinler. Sabahleyin ama aç karnına. Ama muzla yemek istiyorsanız muzla yiyin. Ben böyle tek yiyemiyorum. Ağır geliyor bana. Ben de o yüzden bir tane muzun üstüne bir kaşık döküp öyle yiyorum. Hem tok tutuyor hem enerji veriyor. Hem mide rahatsızlığına, o mide yanmasına, mide ağrısına çoğu şeye iyi geliyor. Mesela benim mide yanmam çok vardı. Tahin yiyeli hiç daha olmadı. Ama markettekileri almayın. Onlar iyi değil. Mesela Samsun'da yaşayanlar bilirler. Ben Filiz Helva'dan alıyorum. Gözünün önünde çekip veriyor sana. Çok taze ve güzel oluyor. Tavsiye ederim. Karbonat. Üstüne de böyle limon sıkıp önce kabartıyoruz. Sonra ilave ediyoruz. Bunu güzel çırpmamız lazım. O yüzden ben mikserde çırpacağım.
Az da tuz atacağım ben, çok az. Şimdi çırpalım kızlar. Kek kıvamını alana kadar çırpacağız. Kızlar kıvam bu. Şimdi bunu da yüz seksen derece fırına atacağız. otuz beş kırk dakika pişecek. Aslında bu daha çok kabarırdı. Ama benim malzemem az olduğu için normalde bir su bardağıyla dört yumurtayla yaptığın zaman daha iyi oluyor. Bakın. Böyle bir ekmek oluyor. Yani ekmek sevenler için, yani ekmeksiz yemek yemeyenler için çok iyi bir alternatif bence. Bunu deneyin kızlar. Onun yanına da avokadomu yapayım kızlar. Avokado zaten kötü olmaya başlamış. O yüzden bazı yerlerini alacağım kaşıkla. Böyle kaşıkla çok rahat oluyor. Yani ben çok alıştım yani böyle yapmaya. Biraz maydanoz. Bunlar tabii ki size kalmış bir şey. Ben böyle sevdiğim için böyle yapıyorum. Az bir şey de dereotu ben seviyorum çünkü. Benim buzlukta hazır vardı, ben onları kullanıyorum. Çok az da yağ koyacağım kızlar, çok az. Çünkü avokado zaten yağlı.
Bir yemek kaşığı kadar. Biraz pul biber. Toz kırmızı biber. Bunlar da sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Hani istemezseniz atmayabilirsiniz. Karabiber ben böyle seviyorum. Çok az da kekik atacağım. Böyle bir, bir çimçik. Tuz da atayım azıcık. Ben şimdi biraz da buna süzme yoğurt koyacağım kızlar. Siz isterseniz koymaya da bilirsiniz. Hani bu şekilde bile tüketebilirsiniz. Ama ben bazen böyle tüketiyorum. Bazen süzme yoğurt koyuyorum. Bugün koymak istedim. Şöyle iki kaşık koysam yeter kızlar. Çok koymayacağım. İşte bu kadar. Ekmek iki dilim ya da üç dilim ekmeğimin üstüne koyacağım bundan. Böyle yiyeceğim kızlar. Kahvaltım hazır kızlar. Bu bana yeter. Gayet sağlıklı bir kahvaltı. Ben çok çeşit arayan bir insan değilim. Yani isterseniz siz yanına beyaz peynir, zeytin, kaşar peynir de koyabilirsiniz. Haşlanmış yumurta. Ama bana yeterli. Akşamı ettik kızlar. Buzlukta köfte vardı. Köfteyi çıkartmıştım. Misket köfte yapacağım fırında. Sadece köfteyi ben biraz baharatlandıracağım. Bizim Süleyman'ın arkadaşı var, kasap. O bize bir köfteyi böyle bütün harcın içine koyup o şekilde alıyor Süleyman. Ben şekil veriyorum. Geçen aldığımda fazlaydı. Onun yarısını normal köfte yapmıştım. Yarısını da böyle yemek yaparım diye buzluğa koymuştum. Sabah çıkarttım onu. Sadece biraz daha ben kendim baharat katmak istiyorum. Tuz çok katmayacağım, az katacağım. Pul biber. Kırmızı toz biber. Artık benim baharatlara da alıştım kızlar. Karabiber.
Ve kekik. Küçük küçük bunları misket misket yapalım. Şöyle. Çok da küçük yapmayalım ya. Piştiği zaman da biraz çekiyor. Köftelerim hazır. Bunları şimdi kenara koyalım. Sebzelerimi soydum. Önce patatesleri soyalım. Çok küçük küçük de yapmayacağım. Çok büyük büyük de yapmayacağım. Kırmızı biberi gözüme az geldi.
Aslında kızlar bu yemeğin orijinalinde bütün sebzeler tek tek kızartılıyor ama bana kızartılmış olduğu zaman çok ağır geliyor. O yüzden ben böyle biraz önden bunu, bunu fırında pişireceğim. Yarım saat kadar. Yarım saat sonra da üstüne köfteleri koyacağım. Köfteleri koyduktan sonra da salçalı suyu pişirip onu da üstüne koyacağım. Tekrar bir yarım saat daha fırına atacağım. Hazır olmuş olacak. Bunun yanına da pirinç pilavı yaparım. Bu da tamam kızlar. Bu da yarım saat fırına gitsin. Sosunu da yapalım. Süleyman domates çok getirmişti. O yüzden domatesleri kestim. Eğer domates olmasaydı o yaptığım domates sosundan kullanırdım. Az tuz kızlar. Pul biber. Toz kırmızı biber. Benim vazgeçilmez baharatlarım. Karabiber. Çok az nane. Çok az kekik. Biraz pişsin. Bızbıza vuracağım kızlar sonra. Şimdi bızbıza vuruyorum kızlar. O yüzden böyle derin bir kap tercih ettim. Çatalla ne kadar ezersem ezeyim benim hoşuma gitmiyor. Çok az da biber salçası koyacağım kızlar. Bu kadar. Biraz da tereyağı.
Bakın sebzeleri önden bayağı pişirdim. Sos da burada kaynıyor. Şimdi köfteleri üstüne dizelim. Sos da kaynadı burada. Sosumuzu da dökelim. Tereyağını da atalım. Burada. İki su bardağı pirinç vardı burada. Ben ikiye üç buçuk koydum. Kızlar. Yemeğim hazır. Yemeğim hazır kızlar. Son hali bu. Pilavım da pişti. Pilavım da son hali bu. Salata da yaptım. Salataya da marul, turp, havuç, kırmızı kelem turşusu koydum. Limon sıktım. Yağ, tuzunu da yemek yerken koyacağım. Mutfağın haline bakın kızlar. Bakın. Süleyman'dan bir şeyler istemiştim. Onları getirmiş. Karnabahar getirmiş. Brokoli getirmiş. Salata, yeşil biber, bir de kestane. Hadi buraları temizleyelim.
Bakın kızlar, tertemiz oldu. Hiçbir şeyi gözümüzde büyütmemeliyiz bence. Bakın ilk girdiğimiz zaman nasıl pisti. İki dakikada temizledik. Kızlar, erkek kardeşimle Süleyman canı ıslak kek çekmiş. Ben de dedim tavada yapayım. Görüyorsunuz değil mi? Bize bir oturmak yok. İki saat keyif yaptım bugün. Akşam hepsi çıktı benden. Tavada ben de hiç yapmadım. İlk defa yapacağım. İlk önce sosunu yaptım. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı kakao. En son kaynadıktan sonra da çikolata atacakmışız. Benim çikolatam yok. Ben bir kaşık Nutella atacağım. Kızlar şimdi bütün malzemeleri bunun içine koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Ondan sonra ocağa alıyoruz. Öyleymiş. Hadi yapalım. Aa, onu koy. Kızlar tavadaki hali bu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi utandırma ya Rabbim dedik, koyduk. Kapağımızı da kapatalım. Kısık ateşte de alalım. Piştiği zaman görüşürüz. Ta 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 tan. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet. Pişmiş herhalde. Sosunu da dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Ee, sanki hala kaynıyor gibi. Olmadı herhalde kızlar. Artık <laughs> ilk denememiz.
Çok heyecanlıyım. Ee, bu sosu hiç çekmedi ki. Kızlar bu olmadı galiba. Rezil olduk. Hey, hey. Olmayan kek kızlar. <laughs> Olmayan kek yaptım kızlar. Siz sakın denemeyin, olur mu? Kızlar, kekin tadı çok güzel olmuş da ben servis yaparken biraz acele ettim herhalde. Sıcak kestim. Beklemedim. Sabırsız biri olduğum için. Ama yapmayın dedim ama yapın. Tadı çok güzel. Çok beğendiler. Ben de videomu artık burada sonlandırayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.